Hocam nasır neden olur? Tedavisi nasıl uygulanır?
Nasır aslında bizim bir adaptasyon mekanizmamız. Çünkü bizim derimiz basınca karşı adapte olabilmek için kalınlaşma reaksiyonu veriyor. Yani örneğin elimizde bakacak olursak benim elimin burası sürekli bir yere değdiği için daha kalın ama hemen yan tarafı çok daha ince çünkü hiçbir yere değmiyor. Dolayısıyla bu, bu aslında bir, batı, bir adaptasyon mekanizması ama kötü yönü şu, özellikle ayaklarda ortaya çıktığında bu basınca maruz kalan deri kalınlaştığı zaman o bölgedeki basınç artıyor. Basınç artınca uyaran deriye daha çok kalınlaşmasını söylüyor. Daha çok kalınlaşma daha çok basınç anlamına geliyor. Dolayısıyla burada bir kısır döngü var. Bizim nasır için yaptığımız birçok tedavi var ama bu tedavilerde hep kişinin aslında bu kısır döngüyü daha erken dönemde engellemesi önem arz ediyor. O yüzden basıncı ortaya, ortadan kaldırıcı çeşitli uygulamalarımız olabiliyor. Burada kullandığımız çeşitli bandajlar ya da bantlar olabiliyor. Ee, tıbbi tedaviyi yaptıktan sonra da bazen bu eritici kremler, bazen bantlar, bazen bu e, bandajları kullanarak basıncın bu kısır döngüyü başlamasını engellememiz gerekiyor. Burada tipik olarak aslında önemli bir grup özellikle e, menopoz sonrası kadınlar. Çünkü bunlarda tipik bir şekilde ayakta nasırlaşma oluyor. Bu yaygın nasırlaşmada ise daha çok yapmamız gereken oranın nemlenmesini, dolayısıyla hücrelerin de daha kolay dökülmesini sağlayacak olan tedaviler yapmamız lazım. E, hastaya kendi tablosuna göre uygun eğitim verilip ayak bakımının nasıl yapılacağının anlatılması nasırı engelleme konusunda en öncelikli yapmamız gereken şey aslında.